imkansız görsek o zaman bu ayetin bir karşılığı kalmayacaktı. Ayet bize diyor zaten örnek alın diye. Ama o dediğin şeyleri evet çoğu zaman nefis de söylüyor, başkaları da söylüyor. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin yaptıklarına çağırdığınız zaman insanları ya da sahabenin, ya sahabe nerede biz nerede diyorlar. Ya evet evet ben de öyle diyorum. Biz onların ayaklarının altındaki toz olamayız. Ama bu bizi görevden kaçma gibi bir gaflete düşürmemeli. Bu bizi moralsizliğe sevk etmemeli. Bu bizi ulaşılamaz ya yapılamayacak şeylere çağırıyorsunuz bizi diyecek bir noktaya gelmemeli. Çünkü Allah eğer bir şeyi bize gösterdiyse, böyle yapın böyle olun dediyse olması gereken bir şeye bizi çağırmıştır. Takat üstü bir şeye değil. Mesela biz aleyhissalatü vesselam Efendimizin her şeyini örnek almak durumunda mıyız? Hayır. Göreceğiz bakın ilerleyen derslerde. Bazı şeyler vardır ki Efendimiz'e hastır. Sahabe bile yapmadı. Mesela visal orucu diye bir şey var. 2-3 gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iftar etmeden oruç tutuyordu. Sahabe bundan haberdar oldu. Onlar da tutmak istediler. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz dedi ki hayır, size yok o. O yok. Beni Rabbim doyurur içirir ama siz tutamazsınız dedi. Bugünlerde mesela teravih namazı kılıyoruz, işte onun tarihçesine ait de bir bilgiyi hatırlamış olalım. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hicri 2. yılda Ramazan'la birlikte, yani oruçla birlikte teravihi gündeme taşıdığında nasıl taşıdı? Kimseye yapın diye bir şey söylemedi. Kendi o Ramazan gecelerinde mescidin içerisinde namaz kılmaya başladı. Sahabe de zaten onu izleyen kamera gibiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yapmaya başladığını görünce onlar da gelip hemen yaptılar. Birkaç gün sonra cemaat çoğaldı. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz birkaç gün sonra çıkmadı hücresinden, menzilinden, odasından. Niye çıkmadı? Dedi ki ben eğer bunu devam ettirirsem farz gibi algılanır. Bakın Allah Resulü bunu yapıyor. Yani takat üstü hiçbir şeyi bize sünnet olarak söylemiyor. Eğer bir şeyi yapın, edin, eyleyin demişse o bizim yapabileceğimiz bir şeydir. Sahabe de yapmışsa bizim yapabileceğimiz bir şeydir. Onlar kadar olabilir, onlar kadar olmaz. Onların yaptığına ne kadar ulaşır, ne kadar ulaşmaz o ayrı bir mesele. Ama netice itibariyle imkansız bir şeye çağırmıyor bu din bizi. Zaten fıkıhta temel bir kaide vardır biliyorsunuz. Teklifi mala yutak yok. Takat üstü bir sorumluluk yok. Ben ne kadarını yapabilirsem o kadarını. Allah'ın farzları, Peygamber aleyhissalatü vesselamın bize öğrettiği o farzlar ve onlarınla beraber öğrettiği sünnetler hepsi bizim takatimizin ölçüsünde. Bazı nafile ibadetler var, onlar zaten sizin tercihinize bırakılmış. Yaparsanız sevap kazanırsınız, yapmazsanız, terk ederseniz herhangi bir vebal yok. Ama netice itibariyle aleyhissalatü vesselam Efendimizin nebevi mirası, o sünnet dediğimiz o muhteşem miras Kesinlikle bizim yapabileceğimiz ölçüdedir. Onun için gözümüzde büyütüyoruz diye ya da işte böyle zihnimizde farklı yere oturtturarak sanki sorumluluktan kaçacak bir noktaya getirmememiz gerekir bu tarz şeyleri. Evet, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize örnek olarak gösterildi. Örnek olarak gösterildiyse yapmamız gereken o örnekliliği hayatımızın bir şekilde bir yerine taşımak. Hayatla onun arasındaki bağ kurmak. Asla o bağı koparma adına bir şeyleri yapmamak ya da gözümüzde çok böyle farklı bir noktalara getirerek bu manada bazı şeyleri hayatımızdan çıkarmak, ya ne de olsa biz yapamayız deyip bu noktada tamamen irtibatı kesecek, ilişkiyi kesecek bir boyuta getirmemek, böyle bir şeyi Allah bizden istemez. Yapmamız gerekeni burada bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Bakın aleyhissalatü vesselam Efendimiz Nuriciğim, burası çok önemli bir mesele, kardeşlerimiz de iyice dikkat etsinler bu meseleye. O kadar önemli şeyler yaptı hayatında, o kadar önemli şeyler bu noktada kendi hayatında oluşturdu ki biz saatlerce konuşabiliriz. Ama aleyhissalatü vesselam Efendimiz her yaptığını istemedi sahabeden. İnanın 10 yaptı, 5 istedi. Bizden de bir tane istedi. İnanın ki böyle. Çünkü dedi o kardeşlerim diye bize selam verdiği o muhteşem rivayette, Allah'ım beni görmedikleri halde bana iman eden iman kardeşlerimin yaptıkları bir iyiliği 10 katıyla sevaplandır dedi. Ya sahabe bizden kat kat fazlasını yaptı ama bizden o istenmiyor. Çünkü onunla beraber olmak, Allah Resulü'nün ikliminde olmanın avantajları da vardı, dezavantajları da vardı. Mükafatlar da cezalar da o verilen nimetler çerçevesindedir zaten. Biz de bazı şeylerden mahrumuz. 14 asır sonra geldik. Sesini nefesini hissetmiyoruz. O manada bazı şeyleri bizatihi kendisinden duymadık. Yaşadığımız zemin Medine değil, Mekke değil. Birçok şeyden mahrumuz. Bütün bu mahrumiyetler çerçevesinden bizden istenen belli. Onun için gözümüzde büyütmeyelim. Şeytan gözümüzde büyüterek ya onlar nerede sen nerede dedirtir sana. Evet, her zaman bunu der mümin. Çünkü mümin bilir ki sahabe başımızın tacıdır. O sahabeyi yetiştiren peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizim hayatımızın yegane örneği ve önderidir. Allah katında en değerli insandır o. Ondan daha değerli bir insan, daha değerli birisinin varlığı bile konuşulmaz, düşünülmez. Hal böyle olmasına rağmen ben örnek edinmek durumundayım. Örneğim o olmalı benim diye bu manada bazı şeyleri konuşmalıyım. Böyle bir hedef belirlemeliyim. Ne için biliyor musunuz Nuriciğim? Bunu iyice anlasın kardeşlerimiz de. Örneksiz terbiye olmaz. Asla.
Örneksiz kalite olmaz. Örneksiz başarı elde edilmez. Örneksiz hayat olmaz. Niye ölüyüz şu anda biliyor musunuz? Örneğimiz yok ya. Bizim çoluk çocuğumuza örnek olamıyoruz işte bak. Örnek olamadığımız için bu haldeyiz. O örnekliğin oluşturulması lazım. Niye Kur'an-ı Kerim bir tarih kitabı olmamasına rağmen 3'te 2'si diğer peygamberlerden bahsediyor Allah aşkına? Niye ben Adem Aleyhisselam'ı, ben İdris Aleyhisselam'ı, ben Hud Aleyhisselam'ı, ben Salih Aleyhisselam'ı, ben İbrahim Aleyhisselam'ı niye okumak ihtiyacı duyayım? Niye ben Lut Aleyhisselam'ı okuyayım peygamber olarak o Kur'an'da? Hem de o kadar, o kadar ayetle. Bundan dolayı da sana örnek gösteriyor. Örnek. Sana peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de örnek gösteriyor. Hem örnek gösterecek hem de diyecek ki olmaz. Böyle bir şey olur mu? Dolayısıyla biz mecburuz bu örneği almamaya, bu örneği üretmeye, bu örneği gerçekten hayatlarımızda yeniden terbiyenin ekseni kılmaya ve kendimizi de çoluk çocuğumuzu da talebelerimizi de bu güzel örnek çerçevesinde yeniden inşa etmeye.